Bu çileğin bütün çilesi şeyi biz ürettiğimize göre her şey bizim omuzumuzda olmasına rağmen komisyoncu bizden geliyor 8 liradan alıyor. Gidiyoruz aynı bizim onlara sattığımız çileği marketlerde, manavlarda, şeylerde kilosunu 30 lira 40 lira arası satıyor. Yani bizden 8 liraya aldığı çileği gidiyor 30-40 liradan satıyor ve bu bizim meşeğimizi düşürüyor, randımızı düşürüyor. Gerçekten onlar da mesela bizden 8 liradan alıyorsunuz. Siz de 10-15'ten satarsanız bütün vatandaşlarımız en azından çilek alma şey olur, gücü olur ve biz daha da fazla çilek biz üretiriz, onlar daha fazla tüketiyor. Hem komisyoncu kazanır, hem üretici kazanır, hem işçi kazanır ama gerçekten fiyatı çok yüksek tutuyorlar. Bizden 8 liraya alıp bu kadar yüksek satmalarını biz istemiyoruz. Gitsinler satsınlar onlar da normal makul bir fiyata. En azından halkımız çileği alma gücü olsun. Çilek yesin, sofrasına gitsin. Yani hani bizden pahalıya alsalar yine bir şey demezdik ama gerçekten yani bizden çok ucuz alıp çok pahalıya satıyorlar.